Kumlar Dernek Başkanımız Hasan Arslan'ı davet ediyorum.
Gençlerimiz, yönetim kurulumuz adına hepinize hoş geldiniz der, devrimci bir coşkuyla selamlarım. Belki bu gibi yerlerde konuşmalar yapmak bir adet sayılabilir. Fakat şu anda içinde bulunduğumuz koşullar böylesi konuşmaların bir adet olmaktan çıkarak bu kahrolası zulüm düzenine karşı bir mücadelenin başlangıcı ya da bu mücadelenin daha güçlendirilmesinin mesajı olmak zorundadır diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, değerli Kumoğullar, belki konuşmamı çok politik olarak değerlendirenleriniz olacaktır. Ama kusuruma kalmayın, artık günümüzde politik olmayan ne kaldı? Başkaları camilerde, kiliselerde, parlamentolarda, ülkü ocaklarında, akıncıların yuvalarında politika yaparken ve bu kahrolası düşmanca politikalarla bizlere karşı her geçen gün biraz daha geç kaldığımızı gösterirken biz nasıl politikasızlıktan, politika yapmamaktan bahsedebiliriz? Biz politika yapmalıyız. Biz ezilen insanlarımızın çıkarına buna yapmaya mecburuz. Eğer bunu yapmazsak tarih bizi bir kez daha yargılayacaktır. Niçin bunu yapmadınız diye. Biz tabii ki gücümüze uygun, yapılanmamıza uygun bir politika izlemek zorundayız. Biz derneğiz. Ne bir politik partiyiz ve ne de sendikayız. Fakat yine de esas problemimiz olan Kumoğlu köyünün sorunlarına, evet biz Şedanlıların sorunlarına birlikte çözüm ararken ve birbirimize yardımcı olmaya çalışırken diğer yandan da tam da bu sorunlarımızın kaynaklandığı dışımızdaki gelişmelere kulak tıkayamayız. Bunu yapanlar er ya da geç bu yanlışlığın farkına eğer bugüne kadar varamadılarsa varacaklardır. Onun için eğer sorunlara biraz politik yaklaşırsam beni affedeceğinizi umuyorum. Değerli dostlarım, Doğu bloku denilen, adı sosyalist fakat kendisi 60'lı yıllardan itibaren giderek ezilenlerin, emekçilerin gerçek çıkarlarından uzaklaşan devletler topluluğu, açık kapitalizme geçtikten sonra Batı burjuvazisi, yani açıkça kapitalizmi savunanlar bizi yeni dünya düzeni lafasıyla kandırmaya çalıştılar. Yeni dünya düzeni lafını ettikleri gibi barışın hüküm sürdüğü, artık savaşların hüküm sürmeyeceği bir dünya düzeni hiçbir zaman olmadı ve olamaz da.
Şu anda 40'ın üzerinde ülkede irili ufaklı savaşlar yürütülmektedir. Evet, yanlış duymadınız. 40'ın üzerinde ülkede savaş sürmektedir. Bu savaşlarda baskıya, sömürüye ve milli zulme karşı yürütülen ve haklı temele sahip olan savaşlar da vardır.
Evet abi. Mesai başlayınca bir balkon için
Bunları dünyada iyilikten yana olan herkes, zulme karşı olan herkes desteklemelidir. Fakat zengin devletlerin insanlık adına, barış adına palavra atarak sadece silah tüccarlığı yapma, daha büyük karlar elde etme ve sonuçta dünya hegemonyasını ellerine almak amacıyla yürüttükleri savaşlara Afganistan'da, Bosna Hersek'te ve daha dünyanın bir dizi yerinde işçilerin, köylülerin ve emekçilerin, özellikle gençlerinin savaşlarda katledildiği, kadınlara toplu tecavüzlerin yapıldığı bu gibi haksız savaşlara karşıyız ve karşı olmalıyız. Kapitalist tekeller ve devletler nasıl ki ürettikleri arabaları piyasaya sürerek aşırı karlar elde ediyorlarsa, bir dizi işletmelerde üretilen silahlar da azami karlar amacıyla bir dizi ülkeye satılmaktadır. Ama savaş olmadan silah satılır mı? Nereden görülmüştür bu? İşte savaş kışkırtıcılığı yapılarak ve evet CIA, FBI gibi ajan teşkilatları üzerine yaptıkları kışkırtıcılıkla, komplolarla her gün yeni savaş alanları yaratılmaktadır. Değerli arkadaşlar, dış ülkelerde yapılan bu haksız savaşlara karşı çıkmak yetmez. Yıllardan beri ülkemizde de azınlıklara karşı yürütülen asimilasyon politikasına ve bu politikanın üzerinde yürütülen Türkleştirme şeklindeki ırkçı devlet politikasına karşı da çıkmamız lazım. Biz halkların ülkemizde eşit haklar temelinde bir arada kardeşçe ve dostça yaşamasına yanayız. Fakat iktidar sahipleri onlarca ve yüzlerce kez göstermişlerdir ki onlar gerçekten halklarımızın kardeşçe bir arada yaşamasından yana değiller. Hayır, onlar bir dizi gencimizi haksız bir savaşta katlettirerek ve katlederek analarımızı, bacılarımızı gözyaşları içine boğmakta, cezaevlerini eğitim yerleri olarak değil, zulmün hakim olduğu, insanların işkenceyle katledildiği, insanlığın bin kez daha her gün öldürüldüğü yerler haline getirdiler. Buna nasıl sessiz kalınabilir? Daha ne kadar sessiz kalacağız? İnsanlıktan bahseden, kardeşlikten, demokratlıktan bahseden insanlarımız daha ne kadar buna sessiz kalacak? Bizler demokrat, ilerici ve gerçek sosyalist olarak neden sokağa çıkarak karşı olduğumuz yaptırımları engellemek için göğsümüzü siper ederek mücadele etmiyoruz?
Susma, sustukça sıra sana gelecek şiarı, dünyanın bir dizi ülkesinde, yani Hitler faşizminin hüküm sürdüğü geçmişte Almanya'da, Mussolini'nin İtalya'sında, Şili'de, Nikaragua'da, Endonezya'da, Güney Afrika'da, Etiyopya'da ve daha bir dizi yerde haklılığını yüzlerce kez kabul ettirmiştir. Biz de haklılığını görmek için daha ne kadar insanımızın gözaltında kaybedilmesini, işkence hanelerde katledilmesini bekliyoruz. Değerli dostlarım, biz kimseye eline silah al dağlara çık demiyoruz. Biz ama herkesin demokratikte aranması gereken en az şartlara uygun mücadele etmesinden yanayız ve bunu istiyoruz. Biz cumartesi analarının desteklenmesinden yanayız. Biz 1 Mayıs'larda alanlara çıkılmasından yanayız. Biz hakkını istediği için toplanan memurun, öğrencinin yanında olunmasından yanayız. Biz grevdeki işçi kardeşimize gidip destek sunulmasına yanayız. Biz sendikalaşma hakkını kullanmak isteyen ve bundan dolayı işten atılan işçinin yanında olunmasından yanayız. Biz mahallelerde ırkçı faşistlerin cirit atmalarına karşı ortak yapıların oluşturulmasına yanayız. Biz zindanlarda en tabii hak talebinde bulunan kardeşlerimizin katledilmesine karşı sokağa çıkılmasından yanayız. Daha dün zindanlarda 12 insanımızı katledenler bugün Şark dedikleri, Güneydoğu dedikleri ülkemizde insanlarımızı vahşice katledip kırdırmaktadırlar. Ve bunlar dün adil düzen sahtekarlığıyla başa gelenler, faize karşı olduğunu söyleyenler, bugün en yüksek faizi dağıtmayı karar altına alarak ülkemizin zenginlik kaynaklarını hem ülkedeki tacirlere ve hem de emperyalist güçlere peşkeş çekmektedirler. 80 milyar doların üzerinde dış borcun altına soktukları bir ülke artık bağımsız olamaz. Ülkemizde memurun, işçinin ve köylünün iş gücünün karşında ne kadar alacağı, karnını doyurmak için alacağı maaşın kaderi çoktan bellidir, IMF tarafından çizilmektedir. Bağımsızlık naraları nerede kalıyor? Bize milliyetçilik taslayanlar, vatan millet Sakarya diyenler ülkemizi çoktan emperyalizme teslim etmişlerdir. Osmanlı zamanında kurulan Düyun-u Umumiyeler bugün başka türlü işlemektedir. Bizler gerçek yurtseverler olarak ülkemizin gerçek bağımsızlığını isteyenler, halklarımızın gerçekten kardeşliğinden yana olanlar, akan kanın durmasını isteyenler, memura, işçiye, köylüye, öğrenciye, kadınlarımıza insanca ve eşitçe yaşamayı savunanlar bunlara nasıl göz yumabilir? Hayır, bin kere hayır. Yeni dünya düzeninin nasıl bir sahtekarlık olduğunu bildiğimiz bir ortamda kahrolsun kapitalist barbarlık demekten kendimizi nasıl alıkoyabiliriz?
İnsanın insanca yaşadığı, sömürün, işkencenin olmadığı, hakça bir düzene doğru ilerleme isteği her namuslu, vatansever ve demokrat insanın görevi olduğunu söyleyerek konuşmamı bitiriyorum. Hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar.